Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü, pastane usulü trileçe tarifini paylaşmak istiyorum. Tarifimiz için iki su bardağı dondurulmuş vişne, blenderla iyice çekelim. Pürüzsüz kıvam alana kadar blenderla çekelim. iki su bardağı su ekleyelim. Hazırladığımız vişneli karışımı süzelim. bir su bardağı toz şeker, bir yemek kaşığı nişasta ekleyelim. İyice karıştıralım. Ocağa alalım. Sürekli karıştırıp kaynayana kadar pişirelim. Kaynamaya başladı. Kıvamı çok sulu oldu. Bir yemek kaşığı nişasta daha ekleyeceğim. Çok az suda bir yemek kaşığı nişastayı açtım. Sürekli karıştırıp azar azar nişastayı ilave edelim. Şu anda kıvamı tam. Biraz da kaynayacak. Soğuduktan sonra tam kıvamında olacak. Toplamda iki yemek kaşığı nişasta kullanmış oldum. Ocağın küçük gözüne aldım. Ocağın küçük gözünde beş dakika ara ara karıştırıp pişirmeye devam ediyorum. beş dakika oldu. Sosumuzun kıvamı da tam. Ocağı kapatıp soğumaya bırakalım. Ara ara da mutlaka karıştıralım ki üzeri kabuklanmasın. altı tane yumurta, sarısı ve beyazını ayırdım. Bir çimdik tuzla yumurta beyazı iyice köpük köpük olana kadar ve sertleşene kadar çırpalım.
Bu şekilde bembeyaz kar gibi olması gerekiyor. Yumurta sarılarını teker teker ilave edelim. bir su bardağı toz şeker ekleyelim. bir buçuk su bardağı un, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu eleyerek ekleyelim. Unu mutlaka eleyelim. Unu ekledikten sonra çok fazla karıştırmıyorum. bir yemek kaşığı irmik ekleyelim. Makineyi durdurdum. Biraz da elimle karıştırıyorum. Havasını söndürmeden karıştırdım. Kıvamı bu şekilde olacak. Hazırladığımız kek harcını dikdörtgen borcama alalım. Üzerini düzeltelim. Havasını almak için birkaç kez vuralım. yüz elli derecelik fırına verelim. Kek fırında pişerken bizler de sütünü hazırlayalım. Tencereye bir litre süt, bir kutu krema, bir çay bardağı toz şeker ekleyip karıştıralım. Sütü kaynatmıyorum. Tencerenin kenarında kabarcıklar çıkmaya başladığı zaman olmuş demektir. Ocağı kapatıyorum ve sütümüzü de bir kenarda soğumaya bırakalım.
Keki kırk dakika pişirdim. kırk dakika sonra kürdan testi yapıyorum. Kürdan temiz çıktı. Keki fırından çıkardım. Soğumaya bırakıyorum. Kek soğuk, sütü soğuk olmalı. Kek iyice soğudu. Hazırladığım süt de soğudu. Hazırladığımız sütle keki ıslatalım. bir litre sütün, hazırladığımız sütün hepsini kullanıyorum. Kesinlikle çok gelmiyor. Fazlaymış gibi görünebilir ama sütün hepsini tamamen çekiyor. Sütü daha kolay çekebilmesi için kürdanla birkaç yerinden delikler açıyorum. Sütünü çekti. bir su bardağı krem şanti, bir su bardağı süt iyice sertleşene kadar çırptım. Hazırladığımız krem şantiyi kekin üzerine sürelim. Çok ince bir tabaka olacak şekilde krem şantiyi üzerine sürüyorum. Bir yemek kaşığı kadar da ayırdım. Üzerini süslemek için kullanacağım. Krem şantiyi üzerine sürdüm. Bir kenarda da vişne sosumuzu soğuttum. Sosumuzun kıvamını görüyorsunuz. Tam kıvamında oldu. Hazırladığımız sosu da üzerine dökelim. Tamamen her tarafına gelecek şekilde yayalım. Ayırdığım krem şantiyi bir tane buzdolabı poşetine koydum. Uç kısmını da çok küçük olacak şekilde makasla kestim. Üzerine ince şeritler çekiyorum.
Hazırladığınız krem şantiyi biraz daha sütle açarsanız üzerindeki şekli vermeniz daha kolay olacaktır. Ben sütle açmayı unuttum. Çok sert olduğu için şekil vermekte de zorlanıyorum. Ama biraz dediğim gibi sütle açarsanız kıvamı daha yumuşak olursa çok kolay şekil verebilirsiniz. Kürdanla videoda görüldüğü gibi şekil veriyorum. Şimdi tam tersi yönüne kürdanla şekil veriyorum. Bir gece buzdolabında bekletelim ve ertesi günü servis edebilirsiniz. Ertesi günü dilimleyip sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bir tanesini çıkarıyorum. Vişne soslu trileçe tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.